Mide kanserinin erken saptanması için yapılacak tetkiklerin hastalığın yakınmasının çok belirgin kanseri işaret eden yakınmalar olmamasına rağmen en ufak şüphede yapılmasıyla sağlanabilir. Belli bir aralık söz konusu değildir burada. Hastanın başvurduğu zaman yani bir ülser, bir gastrit, midesinde şişkinlik, hazımsızlık, geğirme, herhangi bir yakınması söz konusuysa bu endoskopi dediğimiz inceleme mutlaka yapılması lazım. Bir kez yapıldıktan sonra daha sonra ne kadar süre içerisinde bu hastanın bu tetkikten muaf olması söz konusu olabilir diye bakacak olursak bunun yanıtı çok kolay değil ama 3 yıl gibi bir süreden sonra tekrarlanması en fazla uygun olur. Bu süreç içerisinde herhangi bir şekilde yakınmanın tekrarlaması ya da farklılaşması incelemeyi gerekli kılar. Tanıda şüphe varsa bu inceleme süreçleri 2-3 aylık çok yakın süreleri kapsayabilir.